Hepinize arkadaşlar arkadaşlar yanımızda Cengiz var.
Pardon. Cengiz
Hoş geldin Cengiz.
Hoş bulduk kardeşim.
Arkadaşlar Cengiz tam yanımda yani. Mikrofonu açmıyor, tam yanımda çünkü.
Mikrofonu açacağız. Aa bak.
Niye açıyorsun? Yanımdasın ya. Arkadaşlar Cengiz babamız burada.
<laughs> Benim özelliğimi değiştirsem
Cengiz şu resmi Cengiz iki seviye arkadaşlar. P U B G'yi daha yeni yükledi.
Yapıyordum.
Ve arkadaşlar beni çıplak görüyor Cengiz nedense. Hani böyle kötü tab tablet ya da telefonlar onu çıplak görüyor. Cengiz'in tableti biraz küçük o yüzden.
Yalan.
Yani kasıyor.
<laughs> Tamam kasıyor ama onu üç.
Cengiz iki seviye oldu ve bakın beni çıplak görüyor Cengiz.
Selam. <laughs> Çıktı kanka.
Ve Cengiz şu tuşa basarsan.
Ben hazırım.
Ben de başladım arkadaşlar. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.
Onun bakın.
Geçelim.
Bam.
Dur oyunu iki kişilik yapalım. Sadece ikimiz olalım.
Niye? İkimiz versen ne yapacağız?
Yok oğlum. V S at, atmak istiyorsan atalım.
Yok.
Hı hı.
Ben şaka yapıyorum.
Oyun istiyor mu?
Yok.
Tamam. İki kişilik yaptım yani iki.
Ne oluyor lan?
Sadece ikimiziz var. yüz kişiyle savaşacağız.
Oo!
Hazır tuşuna verirsen başlayabiliriz Cengiz.
Aa.
Hazır demesin sen zaten.
Herkes birbirlerine düşman.
Sen bak.
Arkadaşlar bu kanala like abone olmayı unutmayın.
Herkes birbirlerine düşman arkadaşlar. Tek ikimiz takımız.
Tamam.
Seviye otuz bir.
Lan hadi.
Bu videoda otuz iki seviye olmak istiyorum, yardım edin.
Bu seviye bak senin ana.
Cengiz sana tavayı çakarım biliyor musun? Cengiz sana dans göstereyim mi?
Ben de sana silah. Ben de sana neyi çıkarmıyor mu?
Biliyorsun.
Cengiz.
Kanka ben de seni... Ha tamam.
Seni...
Ben de seni kafandan aşağı vermedim.
P U B G'yi sileceğim Cengiz. Yok. Güzel mi oyun?
Ve arkadaşlar bakın kiminki daha önce açılacak.
En sevdiğin oyunlar arasında kaçıncı Cengiz? Üç mü?
Evet.
Ben bir benimki açıldı, Cengiz'inki yüzde doksan.
Bir Brawl Stars, iki Roblox,
İki Roblox, bir Brawl Stars. Gel lan ben geleceğim.
üç.
Ne bekliyorsun?
Üç P U B G, dört F.
Ve Cengiz burada arkadaşlar oyunda doluyor.
Sevgilim var.
Oo yeah. Aa, kıyafet aldım yanlışlıkla.
Ben de.
Oy.
Ha ben yanındayım.
Cengiz.
Vurayım mı bunu?
Ne yapıyorsun?
Neredesin?
Ben niye çıplağım sende?
<laughs>
He, niye çıplağım lan ben sende? Arkadaşlar aslındaki kostümüm Cengiz'de çıplak gözüküyorum.
Ne vuruyorsun lan, seni bıçaklarım valla. Selamünaleyküm.
Oğlum ben senden niye çıplak gözüküyorum? Seni bıçaklayacağım.
Lan bana niye vuruyorsun?
Seni bıçaklayacağım. E da, bu lobi.
Bunu bıçakla bunu.
Bunda kimsenin canı gitmiyor. Çak. E ben bir numarayım. Cengiz iki numara.
Ben iki.
Cengiz başarır mıyız ben?
Bismillah çek bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Sen beni takip et. Takip ediyor musun beni? Tamam, takip ediyorsun.
Tamam ben.
Ben valla bilemiyorum.
Lan.
Bu. İnelim mi? İnelim. Nereden iniyoruz?
Dur mikrofonları kapat.
Beni takip et Cengiz.
Yok şu. Beni takip ediyor musun?
Cengiz bu uçak bizim ha. Ben biz kullanıyoruz.
Tamam, takip ediyorsun sen beni. Elleme hiçbir şey Cengiz sen. Bu arkadaşlar şuradan Gatka'ya giriş yapacağız. Giyiş giyiş.
Gidiyor. Gidiyor.
Ondan sonra şu gemiye gitmeyi düşünüyorum. Ama gemide çok adam olacak Cengiz.
Aha ben de indim.
Gemide çok adam olacak.
Hangi? Nerede? Gemide mi?
Bak kaç tane adam iniyor bak buraya. Yana bak yana. Bak kaç tane adam iniyor. Onlar abi rokete biniyor. Gidiyorlar. O yüzden biz de Gatka'dan loot toplayıp rokete gideceğiz. Orada da tam bak burada elli tane adam var.
Sen neredesin sen?
Biz onları öldürmeye çalışacağız.
Ha tamam. Ben buraya gidiyorum.
Adamlar çok güçlü vallahi.
Ben buraya gidiyorum. Ha ben
Beni takip ediyorsun sen şu anda. Ben ne yaparsam onu yapayım.
Kanka sen şusun ha. Tamam gördüm seni. Tam arkandayım.
Bak ben Spider-Man çatının üstüne atlayacağım.
Abi ama gideceğiz.
Aynen.
Abi. Lan biz Cengiz'le oynayamadık.
Spider-Man.
Cengiz geldi ama.
Bir saat teyzem güle gideceğiz.
Tableti götüreceğiz.
Ama internet
Var internet.
Var.
Neredesin lan? Gel buraya.
Yok. Var.
Ben loot topluyorum.
İnternette var.
Evlerin içinden silah toplayacağım.
Var ki.
Tamam ben de toplayacağım.
Var ama.
Ben de geliyorum.
yok.
Var Eslem var evet.
Yok.
Rabia ablaya sor.
Ben niye soruyorum Allah?
Çünkü tane.
Ben yukarı çıkıyorum. Ben buradayım.
Oo, Cengiz tabancam var, seni vurayım mı?
Aa kız kas buldum. Vurma oğlum, vuramıyorum ki.
Arkadaşlar vuramıyoruz evet. Çocuk nereden biliyor? Ama sana bomba atabiliyorum.
At da göreyim bak. Atarsan var ya. Kask buldum.
Cengiz evinin içine bir şey girecek bak.
Hayır atma atma sakın.
Attım bak eve bak eve. Bomba.
Hani aşağıdayım ben buradayım.
Aa adam sıkıyor.
Ben bana ne?
Ça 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 adamı öldürdüm Cengiz.
Aferin.
Allah.
Aha bende de ada sıkıyor.
Ve benim kill. Ben aldım onu. Benim sesim, benim silah sesim o.
Ben mermi topluyorum. Buradan atlayabiliyor muyum?
Kadın öldürdüm. Oo Cengiz bende oyunun en güçlü silahı var. A K var.
Kanka sen neredesin? Yanıma gel.
Nerede?
Kanka bana da yardım et.
Gel gel buraya gel, burada adam var.
Silah nerede? Silah silah. Bana silah bul.
Tam sana tabanca verin.
Tamam. Ver.
Şaka şaka oğlum, tabancanın mermisi yok. Aa gel gel burada pompalı var.
Pompalı. Tamam dur. Al şunu. Aldım.
Hmm.
Aha burada da var.
Cengiz o kadar silah çaldın ki benden. La ben de silah alayım la.
Bundan almadım. Aha şurada da bir tane var.
Bırakırsan almayacağım.
Ne oluyor?
Ben sıkıyorum.
Tamam. Şu benzinli kovasını da. Tamam.
İyi güzel S L P hiç görmediğim bir silah. Cengiz hadi gidiyoruz.
Neredesin?
Nereye gidiyoruz?
Ben
Ay
Şuraya gidiyoruz.
dışarıdayım.
Cengiz'in iki tane pompalısı var oğlum, bir silah yok ki.
Yo ben silah topluyorum.
Cengiz gel beni takip et. Ben dışarıdayım, gel gel.
Ben de dışarıdayım.
Şuraya gel, şuraya.
Yola gel, yola yola.
Yok oğlum ben yola gelmeyeceğim, ben buradayım. Ben silah buldum.
Cengiz bak şu bir numara benim bak.
Aha silah buldum.
Cengiz görüşürüz, ben gidiyorum aga. Cengiz beni yalnız bıraktı.
Silah buldum.
Gelmiyor.
Tamam ben geliyorum, şaka yaptım. Gel.
Şu dev gemiye gidecek Cengiz, bu gemiyi bilmiyor.
Tamam.
Gemi değil uçak. Uçak inmiş.
Cengiz aramızda yüz metre var.
Robota binsene.
Bak şu sarı şeyi takip et.
Ha sen şu, şu tamam.
O benim.
Tamam ben seni gördüm. Gittim. Böyle saldım.
Dürbün yok mu lan? Yok.
P U B G'yi seviyor musun?
Evet. Bak P U B G oynuyorum.
Silecek misin?
Böyle daha fazla P U B G videoları istiyorsanız kanala like atıp abone olun.
Bak sen büyük.
E, P U B G videoları bu arada çok geliyor.
Arkana gelsene, arkaya gelsene. Arkaya baksana bir. Gördün mü beni?
Çünkü Brawl Stars kutuları getirdiği için. Ve
Evet ve bekleme süresi verdi, o yüzden çekemiyoruz Brawl Stars. Ben de P U B G çekiyorum bundan dolayı. İki gündür öyle.
normalde Brawl Stars çekecek.
Ha. Kanka böyle beklesene orada. Orada bekle beni. Ha Arap.
Aha adam sık.
Bak adamlar sana sıkıyor.
Ben buradayım.
Cengiz sıkma. Bak mermim bitecek.
Cengiz sana dans yapacağım bak. Hazır mısın?
Ne?
Gel gel.
Geliyorum. Ha bak gördüm seni. Aha. Ne yapıyorsun lan?
Cengiz adam yiyor.
Bezimciyim.
İyisin.
Hazır mısın?
Aha.
Hazır mısın? Bak bak bak.
Ben havada vuracağım onu.
Bana bak Cengiz. Hop para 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 gel.
yetmiş yedi kişi var Cengiz. Cengiz vurma lan havada vuramam.
Bak gördüm dansını. Bak bak bak.
He gördüm gördüm mü seni senin nasını?
Bak bak. Hop. Tü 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 tü.
Lan adamlar sıkıyor.
Adamlar mı sıkıyor? Gel gidelim adamlara.
Tamam gel.
Take the mark.
Neredesin ha?
Cengiz kötü grafikliği seçti değil mi?
Yok. Büyük grafikte. O yüzden kasıyor.
Yo ben küçüğü seçtim.
Cengiz amacımız buradaki robotu almak ya da helikopteri almak.
Siz Cengiz küçüğü seçmiş. Neden Cengiz grafikler gözüküyor? Çünkü küçük grafiği seçtiğiniz için. Aslında gözükür.
Koş Cengiz, koş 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 koş.
Ben koşuyorum zaten, ben <laughs> parmaklarımdan gidiyor.
Cengiz.
Ben senden daha
Genime, menime, menime.
sen yanında sen kafana sıkayım ben. Aha.
Ona ne?
Geliyorlar gel gelin lan. Hayırdır?
Cengiz arkadan sıkıyorlar.
Dur arkada mı? Hani? Yanına sen.
Cengiz gel gel, şu ipten çıkacağız.
Seni yani. Sıkıyorlar ya.
Gel kullan tuşuna bas gel. Çık.
Nereden çıkıyor?
Şu ipe kullan tuşuna bas.
Hani? He kullan.
Kullan tuşu. Çıktık yukarı.
Yes ben de geliyorum. Dur beni de bekle.
Aa, adam. Ana ne vuruyor Cengiz. Lan. Aa, canlanma hakkım var. Canlanma hakkım var.
Nerede? Lan! Nerede?
Oğlum hiç mi görmedik bu adamı biz ya?
Canlanma hakkınız var Cengiz, boş ver.
Nerede? Lan canlanma hakkımız var. Ben seni takip edeceğim ama. Seni takip ediyorum değil mi?
Cengiz.
Gözü takip etme isteği göndersene.
Aa Cengiz karşı uçak. Gel Cengiz karşı uçakta.
Hani?
Sen...
Bak karşı uçak.
Aa bak sen. Aha. Şuradasın.
Evet ben oradayım.
Ya hadi be. Dur kanka. Ben geleceğim oraya.
Sen atla benim. Atla. Aa bak şu.
Yok ben şu uçağa gideceğim.
Oraya mı gideceğim oraya tamam.
Yine öldüğümüz yere gidiyorum.
Ben oraya, onu silah toplasam lan kafam.
Evet
Yok silahımız olacak doğduğumuzda. Silah veriyorum bir tane ama bir tane öyle.
Ben şuraya gideceğim. Sen şuraya.
Vallahi Cengiz Iron Man, ben seni korurum. Ben o kadar otuz otuz bir seviyeyim. Yani o kadar da boş adam değiliz biz.
Ben seni korudum lan. Ne? Ne anlatıyorsun?
Bu otobüs bak, bu uçağın üstüne atlayacağız tamam mı? Bak böyle uça üstüne gideceğiz.
Hangi? Şunu mu? Orada.
Üstüne
Ben buraya atlamayacağım. Sen şurada. He, atlamışsın.
korkuyor mu?
Tamam ben de atlıyorum. Sen de atlamışsın. Öleceksin, öleceksin. Ben kaçıyorum ben la. Ben kaçıyorum bay bay.
Oha nasıl ya?
Aferin size, Allah rahmet eylesin.
Öldün aferin.
O uçağı niye attı ya?
Ben kaçıyorum.
Ha, izleyeceğim şimdi.
Ben çıkıyorum.
Hayır izlemek istemiyorum.
Hayır. Hayır, beni izleyeceksin. Beni izleyeceksin.
Ben izlemiyorum, görüşürüz.
Cengiz çıkmıyor.
Ben çıkmayacağım.
Ne oldu lan, ağladın mı?
Ağlama al çocuğu.
Uçağa atladın, ne oldu?
M V P. M V P. Bir kilim var hiç benim.
Bana ne? Cengiz bir de sen.
Ben çıktım arkadaşlar, Cengiz gelmiyormuş. Tek başıma buradayım.
Niye oynayacağım mı? P V P'li. Ben şu evlerden silah toplayacağım.
Tamam.
Silah. Kalk sen niye oraya gittin? Te oraya bak ben ben akıllıyım vallahi. Sen...
Cengiz gelmiyor mu yanıma?
Hayır gelsene de.
Oğlum ben öldüm ya, gelemiyorum daha.
He tamam ben seni oyunu
O yüzden gel diyorum ben sana.
Ben gelmeyeceğim bunu.
Zaten ayarlardan çıkabilir.
Yok.